Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size yapımı kolay ve çok lezzetli, hem büyüklere hem küçüklere hitap eden bir tarif vereceğim. Kurabiyemizin dışı biraz kıtır kıtır, içi de kek dokusunda olacak. İsterseniz hemen malzemeleri tanıtmakla başlayalım. Oda sıcaklığında beklemiş yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yumurta, iki yemek kaşığı kakao, seksen gram biraz sonra benmari usulüyle eriteceğimiz bitter çikolata, bir çay bardağında pudra şekeri, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tutam tuz, iki buçuk su bardağı un ve üzerini süslemek için de bonibonlarımız var. Şimdi hemen tarife geçelim. Önce tuzumuzu ekliyoruz. Sonra pudra şekerini ekleyelim. Şimdi bu ikisi özdeşleşene kadar çırpacağız. Aslında başlangıçta söylediğim o kek dokusu bu çırpmadan geliyor. Şimdi bu ikisini çırpalım. Evet, iki malzememiz de yeteri kadar özdeşleşti diye düşünüyorum. Şimdi yumurtamızı ekleyelim ve tekrar çırpalım. Evet. Şimdi kalan neredeyse tüm malzemelerimizi ekleyelim ve son kez çırpalım. Benmari usulü erittiğimiz çikolatamız da burada. Bitter çikolataydı. Bunu unutmayalım. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu koyuyorum sadece. Şunu şöyle kenara alalım. Şimdi çikolatayı dökelim. Evet, bunu da şimdi kenara alalım. Şimdi son kez karışımımızı çırpalım. Ondan sonra da yoğurma işlemine geçeceğiz. Çırpma işlemi bu kadardı. Bunu hemen kaldırabiliriz. Şimdi azar azar unumuzu ekleyelim.
Aslında oldu ama biraz daha eklemek istiyorum çünkü hala elime yapışıyor. Evet, bu kadar yoğurma yeter. Şimdi sırada şekil verme var. Şimdi tepsimizi yağladık. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp hamurumuzdan, yani iki tane bonibonun sığacağı büyüklükte parçalar alıp yuvarlıyoruz. Şimdi kurabiyelerimizi yuvarladık. Son işlem olan bonibonlara eklemek kaldı. Şöyle bir tanesine iki bonibon sığacak şekilde koyalım. Farklı renkler olsun. Bonibonlarımızı kurabiyelerimizin üstüne dizdik. yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırında kontrollü bir şekilde pişirmeye. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şöyle size de göstermek istiyorum. Dışı söylediğim gibi kıtır kıtır. İçi de şöyle kek kıvamında. Çok da güzel oldu. Bir tadına bakmak istiyorum. Hmm, tadı da methettiğim <laughs> kadar güzelmiş. Hepinize tavsiye ediyorum. Umarım hepiniz denersiniz. Çok güzel olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve sonrasında kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.